Nasıl yani? Zeynep bundan sonra bizimle yaşayacak. Evimizde.
Evet Feraye.
Ne saçmalıyorsun sen Bülent? Ben bu kızı hayatımda ilk defa görüyorum. Nasıl bizimle yaşayacak? Bülent kim bu kız?
Feraye sakin olur musun?
Geçmişsin karşıma, artık bu evde yaşayacak diyorsun. Sakin olamam Bülent.
Bağırma Feraye.
Kimsin sen ha? Kimsin sen?
Feraye bağırma.
Kimsin? Bağırma! Bırak beni! Geçmişsin karşıma. Neydi belli olmayan bir kızı getiriyorsun evime ve artık burada yaşayacak diyorsun. Sakin olamam! Olamam! İstemiyorum. İstemiyorum Bülent. Bugün benim en mutlu günüm. Ve sen yazık ettin.
Feraye.
Bu kız bu evden gidecek. Derhal gideceksin! Derhal!
Hayatım bir dakika dinler misin? Feraye. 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 İyi misin hayatım?
Anne. Anne iyi misin? Anne. Anne.
Oğlum şaşaladı kadın. Git bir bardak su getir. Feraye iyi misin kuzum?
Bülent. Bülent. Ben anlamadım. Nasıl?
Naciye abla ne oluyor?
Ay yok bir şey. Vallahi ben de senin yanına geliyordum. Bülent geldi de.
Vallahi herkes Feraye soruyor.
Gel Dünürüm gel. Gel. Ya sahi Handan'la Kuzey gelecekler miydi?
Yengeciğim. Geç kalmadık değil mi?
İyi günler herkese. Tebrikler. Teşekkürler. Tam zamanında geldiniz. Geçin siz.
Hadi. Siz geçin. Bakın keyfiniz bizi geleceğiz.
Feraye'cim, Bülent geldiğine göre bir konuşmayı hak ettik herhalde değil mi?
Feraye. Hadi sonra konuşuruz.
Handan. Buradayız güzelim.
Anne. Yemin ederim haberim yoktu.
Oğlum. Gel bak gel. Firdevs Hanım da burada. Dünürler buluştu sonunda.
Buralarda bir yerde unuttum herhalde.
Ne oldu ya?
Arabanın anahtarını bulamıyorum.
Ya tamam salondadır, belki oraya da bir bakalım.
Ben de dışarıdaki masalara bakayım o zaman.
Sağ ol Yiğit.
Ya işaret demek ki bu. Gitmemen gerekiyor.
Melis ya.
Nazire Hanım, bir bakar mısınız?
Geldim. Hoş geldin kızım. Ben Nazire.
Ben de Zeynep.
Nazire Hanım, şimdilik Zeynep'i bir odaya yerleştirelim. Sonrasına bakarız, olur mu?
Tamam Bülent Bey.
Ben yanlış bir zamanda geldim sanırım.
<laughs> Yok canım. Olur mu öyle şey? Bak dışarıdaki bütün kutlama senin için. Ne iyi ettin de geldin.
Abla.
Karın dışarıda konuşma yapacak. Sen burada nelerle uğraşıyorsun? Hadi.
Zeynep sana emanet.
Tamam Bülent Bey. Teşekkür ederim. Gel eşyalarını al.
Zahmet olmasın, ben taşırım.
Yok. Gel. Gel kızım al. Gel kuzum hadi.
Bülent'in yanındaki kız kimdi acaba? Duydun mu beni?
Hangi kız?
Oo, yine bunun dünyadan haberi yok. Feraye'nin rengi attı. Baksana suratına. Ege nerede?
Gitti galiba.
Arda git tut şunu kolundan al getir. Çabuk. Ay çıldıracağım. Feraye'cim. Hadi artık hepimiz konuşmanı bekliyoruz hayatım. Evet. Şimdi huzurlarınızda Profesör Doktor Feraye Gürol. Alkışlarınızla.
Geldiğimde bir kız vardı. Kimdi o? Bilmiyorum ama öğreneceğim.
Bu mutlu günümde sizleri burada görmek beni çok ama çok mutlu etti. Bütün sevdiklerim burada.
Neyse, araba burada kalsın, ben taksiyle giderim.
Tamam boş ver. Gel odama geçelim ya.
Bir an önce gitmek istiyorum Melis.
Ay bir de babam şu kızı çıkardı zaten. Misafirmiş güya, bizde kalacakmış bundan sonra.
Kimmiş?
Bilmiyorum, ilgilenmiyorum. Kıl oldum zaten.
Niye? Belki iyi biridir.
Annem şahsen emrivakileri sevmez. Ben de aynı şekilde. Ve şu anda misafirler var diye susuyor ama misafirler gittikten sonra...
Bu anahtar sende ne arıyor Melis?
Ya ben birazcık daha kal diye yaptım.
Neden?
Annen çok üzülüyor.
Melis, git annenle ilgilen. Beni rahat bırak lütfen.
Ege! İtiraz istemiyorum, benimle geliyorsun.
Gelmiyorum oğlum ya, rahat bırakın beni artık.
Abi teyzem tut kolundan getir dedi, hadi.
Tamam tut.
Hadi.
Bak tuttun ama götüremedin. Söylediğini yapmış oldun. Hadi eyvallah.
Ya yemin ederim çocuk gibisin ya.
Hukuk insana benzer. İnsan nasıl yalanı, belirsizliği, emrivakiyi sevmezse hukuk da sevmez. Peki neyi sever? Dürüst olmayı sever. Konuşmayı, tartışmayı sever. Yalan söylememeyi sever. Bunu asla tek başıma başaramazdım. Bu süreçte hep yanımda olan, bana destek olan Kuzey'e, üniversitedeki hocalarıma ve tabii ki evlatlarıma ve her zaman yanımda olan herkese teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Aferin sana kardeşcağızım. En sonunda kendini teşekkür listesinden çıkarttın. Aferin.
Abla.
Ne abla ne?
Hadi bakalım toplanıyoruz. Fotoğraf vakti.
Pasta nerede? Nazire nerede?
Nazire içeride. Zeynep'in odasını hazırlıyor.
Zeytin. Biz öyle balıklı falan yemeyiz. Ay ne anlıyorlarsa. Değil mi Firdevs?
Handan da Kuzey gibi pek sever deniz ürünlerini. Bir paella yapar. Harika.
Paella mi? O da ne?
Ay deniz ürünlü pilav canım. Handan bir pişirsin, parmaklarını yersin Kuzey.
Evet, güzel yaparım. Gerçi Kuzey'e yapma fırsatım olmadı hiç. Aynı evde kalmayınca tabii.
Kızım tabii söz yok, nikah yok. Aynı evde işiniz ne ki?
Ay Bülent Bey'le de hiç konuşamadık. Yanına mı gitsek Naciye abla?
Hadi gidelim.
Bir şey söyleyeyim mi? Doğal çok daha güzel.
Aynı evde kalmıyoruz öyle mi?
Ne deseydim annemin yanında? Evine girip çıktığımı bilmesin kadın, ayıp. Ah, Melis'e bir şey söylemeyi unuttum.
Aynı evde kalmak ayıp. Ama bu kadar kolay yalan söylemek ayıp değil.
Ay nerede kaldı bu kız?
Ay abla toplantım var dedi ya. Sen de.
Yıldız sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ablacığım oğluşum için hazırladım. Gelecek ya. Bak bunu hazırladım. Geldiğinde de bir sürü hediye alacağım ona. Ay bakma öyle abla ya. Vallahi bak Kürşat bu sefer söz verdi. Gönderecek oğluşumu. Gelecek. Bizimle kalacak 2 hafta. Yaparsın sen de değil mi köftenden? Seviyor Oğulcan senin köfteni.
Yaparım tabii kız. Hele bir gelsin. Elif iyi artık değil mi?
Ay ablacığım ya. Oo, sen de geçmişte takılıp kaldın ha. Kız görmüyor musun Elif'in güzelliğini? Güzelleşti, koskoca avukat oldu. Elif iyileşti. Oğulcanım da gelecek. Artık azıcık da biz gülelim be.
Handan, saçım. Annem çok kızar bana. Babam çok severmiş benim saçlarımı.
Elif, Kuzey'i sevmiyor musun?
Çok seviyorum.
Onunla evlenmek istemiyor musun?
Çok istiyorum.
O zaman kendini bana bırakacaksın. Kuzey kısa saçlı kızlardan hoşlanıyor. Bugün o da sana aşkını ilan edecek, göreceksin.
Ses ne? Garip mi? Elif. Abla Elif bayılmış. Elif. Elif. Elif.
Elif. Ay ne oldu?
Elif. Elif ablacığım.
Elif. Elif.
Elif.
Kızım kendine gel Elif.
Ah benim oğluşum geldi. Oğluşum gel bak şurada bir resim çektirelim. Hatıramız olsun. Hadi oğlum hadi ama aa, aşk olsun sana.
Gel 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 gel.
Hala, Kuzey abi siz de katılın.
Gel. Gel ablacığım.
Geç geç.
Kuzeyciğim gel.
Handancığım bu bir aile fotoğrafı. Yiğit senin de olman gerekiyor. İstersen Handan ablana ver o çeksin. Hadi. Handancığım basılı tutarsan.
Olmuyor Yiğit'ciğim. Gel sen çık, ben öyle geçeyim istersen.
Ay anneciğim gel.
İyi ki geldin. Ay, çok güzel.
Canım. Kim arıyorsun?
Aa, ne kadar güzel. Kuzey, Kuzey bak. Handan'ın bebeklik resmi. Firdevs'in cüzdanındaymış, gel. Bak, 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 bak. Ay ne kadar güzel değil mi? Düşünsene, o zamandan beri tanışıyorlar. Evleneceği kızın geçmişini bilmek de ayrı bir şans biliyor musun? Ben size bir şeyler hazırlatayım mı? Ha?
Yok canım, her şey harika.
Ay canım Handancığım ya. Ne kadar kanaatkar maşallah ya Rabbim. Nazar değmesin. Yani ben bir davet verecek olsam akıtırım insanlara. Hele böyle düğünümüz falan olsa öyle kanepeyle manepeyle ağırlar mıyım misafirlerimi ben? Böyle kocaman kocaman kazanlarda yemekleri bol bol pişirir, bol bol yediririm misafirlerime.
Herkes gitti, biz de gidelim artık.
Vallahi sizi böyle gönderemem, içime sinmez çünkü. Ben size bir şeyler hazırlatacağım. Yedirmeden de katiyen göndermem.
Ay annesinin kuzusu. Ne oldu sana?
Abla ateşi çok yüksek. Yanıyor bu kız.
Baksana sırılsıklam olmuş terden.
Sirkeli su yapacağım ben.
Önce üstünü değiştirelim. Dur, ben rahat bir şeyler yıkamıştım. Nerede üşüttü ki bu böyle?
Ay ne bileyim abla ya. Acaba yine bir şey mi üzüldü? Hani o eskiden olmuştu.
Hayır canım, hava değişimi bu. İzmir'den yeni geldi ya.
Hadi Elif, Kuzey orada seni bekliyor. O da seni seviyor. Git git orada orada.
Kuzey! Kuzey! Kuzey neredesin?
Ay annesinin kuzusu.
Ay abla çalıp duruyor. Açsam mı? Önemlidir belki.
Ya önce üstünü değiştirelim, kötü olacak sonra.
Kuzey zaten yarın gidecek. Ödül töreni var.
Aa, ne ödülü? Genç sporcuları destekleme projesi vardı ya anneciğim. Onunla ilgili yaptığı çalışmalar için. Tebrik ederim Kuzey.
Teşekkür ederim.
Kuzeyciğim, Firdevs Hanım da bizim kulübe üyeymiş biliyor musun? Yarın şöyle hep birlikte bir yemek yiyelim diyoruz.
Suat da gelecekti ama Tekirdağ'da işi uzamış. Çok üzüldü, telafi etmek istiyor.
Ben de öyle diyorum zaten. Yarın hep birlikte olalım. Sen zaten orada olacaksın değil mi oğlum? Bir şey söylesene oğlum.
Kuzeyciğim, gelir misin, bir şey göstereceğim sana.
Gel gel. Hazır Suat Bey de varken nişan tarihini de bir konuşuverelim diyorum.
Hayırlısıyla inşallah.
Ay canım ya, ay canım. Aşık çocuk böyle her şeyini unutuveriyor işte.
Kuzum, aç gözlerini.
Kaç kere dedim sana? O Handan seninle oynuyor, oynatma dedim. Sen onların dengi misin? Gitme yanına dedim kızım. Şu saçının yüzünün haline bak. Gözlüğün de kırılmış. Nasıl alacağız yenisini? Böyle oyuncak olursun işte ellerinde. Ah kızım, ah.
Teyze.
Söyle tontişim.
Kuzey de beni sever sandım. Handan söyledi. O süsledi beni. Sonra dalga geçtiler benimle. Ben çirkinmişim. Hizmetçinin kızıymışım ben. Aptal dedi bana. Ben çirkin miyim teyze?
Olur mu tontişim? Sen dünya güzelisin. Meleksin sen. Onlar şeytan. Tamam. Gel.
Dalga geçtiler benimle. Alay ettiler.
Korkma tontişim sen. Korkma. Gün gelir devran döner. Onlar da bulurlar cezalarını.
Üşüyorum teyze. Çok üşüyorum.
Yaz. Elif! Elif! Abla! Abla koş! Elif tontişim. Abla bayıldı.
Elif! Elif ne oldu kızım Elif?
Abla.
Elif kendine gel.
Ay abla. Abla ne yapacağız? Elif.
Elif!
Tontişim.
Elif kendine gel kızım.
Teyze.
Tontişim.
Annem.
Kuzum ne oldu böyle?
Dur. Çok yorucuydu bugün. Bir şey de yememiştim.
Ay aman iyi ondan olsun. Biz de yine şey zannettik.
Korkuttum sizi de ama iyiyim, merak etmeyin.
Bu da kaç saattir çalıyor.
Bir bakayım.
Ne var?
Teşekkür.
Kimmiş?
Patronum. Geliyorum. Alo.
Alo Elif. Aradım ama ulaşamadım sana.
Duymamışım Kuzey Bey.
Merak ettim. Toplantı nasıl geçti?
İyi, her şey yolunda.
Yani ilk günden seni böyle yalnız bırakmak istemezdim ama. Neyse, iyi geçmesine sevindim.
Teşekkür ederim düşündüğünüz için. İyi geceler.
İyi geceler.
Ya iyiyim iyiyim, bakmayın öyle. Vallahi.
Ben dedim vitamin eksikliğinden. Bundan sonra her sabah bir kaşık tahin alıyorsun. Tamam? Geç hadi. Geç dinlen.
Hah. Ne yaptınız Nazire Hanım? Yerleştirdiniz mi Zeynep'i odasına?
Yerleştirdim Bülent Bey.
Sağ olun.
Yazık, çok mahcup. Kim bu kız?
Bunu sonra konuşuruz Nazire Hanım. Bizim yüzümüzden siz de çok geç kaldınız bu gece. Teşekkür ederim, eksik olmayın.
İyi geceler.
İyi geceler. Feraye, uyudun mu canım? Zeynep benim bir arkadaşımın kızı.
Bülent, izin verirsen uyumak istiyorum. Çok yoruldum. Bir de senin emrivakilerinle uğraşacak durumda değilim.
Tatlı rüyalar.